Herkese merhabalar. Bir önceki video o kadar hızlı oldu ki tanıtım yapma şansım bile olmadı kanal ile ilgili. Çünkü bu tanıtımı yaparken insanlar benim kanalımın sayısının arttığını düşündüğümü varsayıyorlar. Fakat inanın bu daha önceki videolarda da belirttim. Bana olan katkısından çok size bu katkı olacak. Çünkü e, çok iyi bilen bir insanım ben. Yani insan ömrünü yaşanmaz hale getiren bir rahatsızlık olduğunu düşünün. İşte o bende vardı. Ve hayatınızın kalitesini tamamen sıfıra indiriyor. Özel hayatınızı ve iş hayatınızı. Bunu düşünebiliyor musunuz? Bundan eğer kurtulmak istiyorsanız bunun için de bir e, adım atmanız gerekiyor. Ve kanala abone olmanızın hiçbir bedeli de yok üstelik. Bilgiyi de tamamen ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Sağ taraftan menüleri görmek için e, Instagram hesabımdan GAPS diyetinde neler yeniliyor, neler içiliyor bakabilirsiniz. Sol taraftan da lütfen abone olarak topluluğumuza katkıda bulunur, bulunup bu konudaki farkındalığı artmasına e, siz de yardımcı olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. E, o kadar hızlı yapmaya çalıştım ki bir önceki videoyu yine de başaramadım. iki dakikalık short video yapmayı. Gerçekten çok zormuş. Belki biraz uza, uzayabilir. Geçen video dört dakika sürdü. Bu videomuzda sadece e, sevgili Doktor McBride'ın e, Gut and Physiology Syndrome, yani e, fizyoloji sendromundaki e, rahatsızlıkların isimlerini okuyacağım size. Sadece okuyacağım. Neler olduğunu bir görün. Eğer bu rahatsızlıklardan herhangi bir tanesi sizde varsa, e, bundan önceki videoda e, belirtmiş olduğum üzere demek ki aynı zamanda e, beyninizin de E, genetik e, anne karnı ve beslenmeye bağlı olarak sıfır altı yaşta muhakkak e, yetersiz e, beslendiğini ve maalesef e, rahatsızlık altyapılarının oluştuğu ve rahatsızlıklarının oluştuğunu unutmayınız. <clears throat> Evet, hızlı bir şekilde okumaya gayret göstereceğim. Alfabetik sıraya göre vermiş bu kitabında Doktor Natasha Campbell McBride. Adet döngüsü sorunları, alerjit, alerjiler çeşitli ve formları, alkolizm, e, amyotrofik lateral skleroz, A L S, yani motor nöral, nöral hastalık olarak, hastalıklar olarak geçiyor. Artrit çeşitli formları, artritin, astım, atopik durumlar, e, yani astım, saman nezlesi, bahar nezlesi olarak bizim bilmiş olduğumuz e, rahatsızlıklar, bağımlılıklar, baş ağrıları, e, bitkinlik, B P I E S, besin proteini e, ilişkili enterokolit sendromu ve varyasyonları. E, yani hem kalın bağırsakta hem e, ince bağırsakta e, enfeksiyonel bir e, rahatsızlığın ortaya çıkması, gıdaların sindirilememesinden kaynaklı olarak. E, Crohn hastalığı, e, çölyak hastalığı, bu ikisi e, birbirine karıştırılabilir. E, bununla ilgili ayrı videolar da yapacağım. Birbirinden ayrı gibi görünse de oldukça bağlantılı e, Crohn ve çölyak hastalıkları. E, çoklu kimyasal duyarlılık, e, diyabet tip bir ve tip iki, bu da çok e, insanların şu anda sıkıntı çekmiş olduğu bir rahatsızlık, çok iyi biliyorum. Döngüsel kusma sendromu, egzama, fibromiyalji, gastrit, gastroözofageal reflü hastalığı, GERD olarak geçiyor kısaltması, gelişme geriliği, gıda alerjisi ve gıda intoleransı, gluten hassasiyeti, hormonal problemler, huzursuz bacak sendromu, I B S ya da E B S olarak, e, irritable huzursuz bağırsak sendromu olarak bilinen halk arasında, idrar sorunları, immün sistem yetersizliği, yani zayıf bağışıklık sistem, e, ishal ve kronik ishal, kan şekeri düzensizlikleri, kansızlık, kelleşme veyahut da biz buna e, saç dökülmesi e, olarak söyleyelim. E, kısırlık, e, kolit, e, kronik kabızlık, e, kronik yorgunluk sendromu, e, kulak enfeksiyonları e, ve bunun kronik olan hali, küf hassasiyeti alerjisi, e, lupus, e, bu daha ziyade e, kelebek hastalığı olarak e, biliniyor. Vücudun özel yüz bölgesinde burun yanaklara doğru kızarıklık. E, bu durumda aslında vücudun birçok organında romatizmal bir hastalığın olduğu belirtisi veyahut da hali anlamına geliyor lupus. Lyme hastalığı, e, bakteri enfeksiyonu bir çeşit, e, öyle söyleyebilirim. E, bunları mümkün mertebe zaman içerisinde videolarını yapmaya gayret göstereceğim. E, migren en çok birçok insanın müzdarip kaldığı, yaşamını yaşanmaz hale getirdiği bir rahatsızlık yine. Multiple skleroz, M S olarak bilinen yine halk arasında. Bakın ne kadar ciddi rahatsızlıklar bunlar. Nefropati, yani kan şekerine bağlı böbreklerin bir şekilde aslında hasar görmesi anlamına geliyor. Nörolojik hastalıklar, yani nöron hastalığı, hastalıkları diyebiliriz. E, sinirsel beyin ve sinir sistemi ile alakalı. Nöropati çeşitli formları, e, Nöropati de yine e, sinir harabiyeti, e, sinir sisteminin zarar görmesi ve bununla bağlı e, daha ziyade yine periferik damar sistemiyle de e, bağlantılı olan rahatsızlıklar. E, periferik damar sistemi de yine e, kalbin e, pompalamış olduğu e, kanı e, vücudumuzun bütün organlarına ulaştıran damar sistemi anlamına geliyor. E, osteoartrit yani kireçlenme, artroz, dejeneratif eklem hastalıkları, osteoporoz, kemik erimesi yine. E, henüz daha e, alfabenin O'sundayız, düşünebiliyor musunuz? Özofajit, yemek borusu enflamasyonu, PANDAS olan kısaltması, e, streptokok enfeksiyonu ile ilişkili pediatrik otoimmün e, nöropsikiyatrik sorunlar. Ne kadar çok isim var değil mi? Hastalıkların ne kadar fazla ismi var ama bu arada da güneş şu anda yüzüme gelmeye başladı. <laughs> Çok şanslıyım. Kışın hem de odanın içerisinde bu güneşi görebilmek gerçekten güzel. Çünkü güneş gerçekten su gibi hayattır. Parazitler, P M S adet öncesi sendromu, polikistik over sendromu yani işte adet düzensizliği, reflü, romatoid artrit, e, rozase gül hastalığı, e, saç kıran, bunu daha önce yine söylemiştik, saman nezlesi, sedef hastalığı e, ya da işte sedef romatizması, e, sırt ağrısı, kronik sırt ağrısı, sindirim hastalıkları, sinüzit, kronik sinüzit, sistit, süt alerjisi, tiroid problemleri yine birçok insanın, özellikle hanımlarda daha fazla ortaya çıkıyor. Ee, yine çok ciddi rahatsızlıklardan bir tanesi. Bununla ilgili yine bir videomuz var. Arzu edenler oradan izleyebilirler önceki videolardan. Ülseratif kolit benim hastalığım. Yani ölmekten birkaç kez döndüğüm bir hastalık. Ve şu anda gayet iyiyim, onu da söyleyeyim. Ve bu tip hastalıkların birçoğuna tedavisi yok deniliyor. Şu anda klasik tıp protokollerinde, onu da hatırlatmak istiyorum. Vajinal pamukçuk, diğer vajinal sorunlar, yatak ıslatma, yemek seçme, yetersiz emilim ve yetersiz beslenme, zamk kulak. Ee, ve sonrasında da sevgili McBride diyor ki bu sadece bu liste tam değil, <laughs> bu listeden çok daha fazlası var. Ee, ve yine bir önceki videoda belirttiğim gibi hiçbir doktor bu rahatsızlıkların hepsiyle genel bir klinik deneyim e, ve tedavi e, size sunma şansları yok. O nedenle e, eğer Bu rahatsızlıklardan biri ya da birden fazlası var ise şunu da hatırlatmak istiyorum. Bununla ilgili de bir video yine yapabilirim. Benim sadece ülseratif kolit değil, gaps e, tedavi protokolüne başladıktan altı ila on iki ay içerisinde e, kalın bağırsak rahatsızlığım, ülseratif kolitin iyileşmesiyle beraber vücudumdaki e, hem e, fizyolojik anlamda hem psikolojik anlamda birçok rahatsızlığım da iyileşti, onu söyleyebilirim sizlere. Diyorum, e, kısa video yapma şansım benim oldukça zor. <laughs> Sadece iki sayfayı okumak dokuz dakika sürdü. Daha fazla uzatmadan en kısa zamanda görüşünceye dek sağlıkla kalın. Hoşça kalın.